Merhaba arkadaşlar, Advance Steel eğitim videolarına hoş geldiniz. Advance Steel programı ile her türlü çelik yapıyı modelleyebilir, imalat çizimlerini oluşturabilir ve malzeme listelerini alabilirsiniz.
Modellemeyi ve birleşimleri bitirdikten sonra çizimlere geçmeden önce malzeme listelerini, montaj listelerini ve parça listelerini alabiliriz. Bu şekilde hem modelimizi de kontrol etmiş oluruz. Şimdi öncelikle şuradan numbering yapalım. Şimdi burada numaralandırma listesi açılıyor. Şöyle bakarsak burada mesela bir FL 150 x 10 var, 73 diye markalamış. Bunu çift tıklarsak şöyle bu elemanın nerede olduğunu görmemiz lazım. Kırmızı renkte gösteriyor elemanı. Şöyle yapalım. İşte burada. Şimdi bu elemanlar ayrı markalandığına göre kolondan bunlar demek ki kaynaklanmamış. Burada hata yapmışım. Bunları kolona kaynaklamamız lazım. Şurada da var bir iki tane. Şöyle. Şurada mesela bir UNP 120 var. Şurada yine bir kaynaklanmamış bir eleman var. Bu şekilde kontrolünü yapabiliyoruz. Şunlar da aynı şekilde. Elemanlarda da mesela burada ST6, ST7 olması gerekirken 1-2 şeklinde çıktıysa, yani numaralandırma biz ayarladığımız halde yapılamadıysa, şöyle mesela kuşaklar için şöyle bir tanesini seçip şöyle Select Similar diyoruz. Yani benzerini seç. Bütün kuşakları böyle seçiyor. Sonra tekrar yine sağ tuş Advanced Properties diyoruz. Şuradan Naming. Buradan ayarlamasını yapıyoruz. Tekrar 1 GR 1 P şeklinde yazarak ayarlamasını yapıyoruz. Burada bu GR ve P çıktığı için bunlar ayarlanmış demek.
Mesela aşıklar için de yapalım. Şöyle Select Similar, tüm aşıkları seçti. Sağ tuş, Advanced Properties, Naming. Buradan yine 1PR, 1P şeklinde ayarlamasını yapabiliriz. Kontrolleri yaptıktan sonra gerekli düzeltmeleri de yaptığımızı düşünelim. Listeleri almamız lazım. Şuradan Output'a geliyoruz. BOM Templates var. Bu Bill of Material demek. Buna bastığımızda şuradan artıya basalım. Şimdi burada ilk başta üstte Assembly List var. Montaj listeleriyle alakalı olanlar. Altında yine bir montaj listeleriyle alakalı olan kısım var. Bir altında civata listeleri, ankraj listeleri var. Sonra Drawing list var ve en sonunda da Part list var. Şimdi bu part listin içerisinde material list var. Buradan malzeme listelerini alabiliriz. Şuna basalım. Şimdi bizim karşımıza böyle bir liste açıyor. 4 sayfa. Buradan aşağı doğru inebiliyoruz. Next page. Şimdi şuraya kadar elemanları listeliyor. Toplamda 27,865 gelmiş. 27 ton. Sonra plakaları listeliyor. Plakalarda 1607 kilogram. Sonra da Folded Elements diye bükümlü olan plakaları vermiş. En altta da civatalar var. Şöyle bitiriyor. Bunu biz istersek export yapabiliyoruz. Şöyle. Mesela PDF dokümanı olarak veya Excel olarak atabiliriz. Excel'de güzel görünüyor. Şöyle Microsoft Excel diyelim. Basalım. Burada bu dosyayı nereye kaydettiyseniz onun içerisinde bir BOM templates'in içerisine atıyor bunu. Benim burada projeler SSD diye bir klasör vardı. Onun içerisinde malzeme listeleri diye bunun ismini verdiğim için şuradan bakarsak modelin ismi malzeme listeleri. Şurada görüyorsunuz malzeme listeleri. Malzeme listelerinin içerisinde BOM var. BOM'un içerisinde de buradan aldığınız listeyi atıyor. Yani materyal listi buraya atacak. Kaydettim. Farklı bir yere de kaydedebilirsiniz tabi. Şimdi şöyle gelelim. Masaüstü.
Malzeme listeleri, BOM material list. Burada isterseniz bazı kısımları çıkartabilirsiniz. Yani malzeme listelerinin içerisinde mesela şu civata listesini vermek istemezseniz bunu buradan silebilirsiniz. Şimdi şöyle kapatalım. Burada başka ne var? Üstte assembly list var. Montaj listesi. Bunu alalım. Şimdi burada assembly liste aslında bizim assembly part list diyebiliriz buna. Yani parça listelerinin de olduğu montaj listesi. Şöyle mesela bir alt sayfaya gidersek şöyle. Mesela BR1 RHS 139.7 x 5 ana eleman. Şunlar da ona kaynaklı olan elemanlar. P12, 35 ve 37. Yani detaylı montaj listesi de diye düşünebiliriz bunu. Şöyle aşağı doğru inersek 22 sayfa. Bunu da yine export edip dosyayı saklayabiliyoruz. Buradan istediğimiz listeyi basarak alıyoruz. Mesela civata listelerini de alabiliriz şuradan. Bunları Excel'e atarsak hem düzgün bir liste almış oluruz hem de değiştirmemiz gereken bir iki nokta varsa istediğimiz şekle göre onları da Excel'den değiştirebiliriz.
Plate listede buradan plaka listesini alabiliyoruz. Şöyle ayrıca vermek istersek. Parça listesi, plaka listesi. Bir de parça listesi. Şurası part listi, parça listesi. Beam liste, eleman listesi. Yani sizin alışkın olduğunuz listelere göre düşünürsek bu beam list, eleman listesi. Dikkat edersek profiller var hep. Fakat part number'ı var. Şöyle kapatalım. Beam list. Şu plate liste, plaka listesi yine part number olarak. Şuradaki assembly liste bizim assembly part listemiz. Yani detaylı olan assembly listemiz. Bir de şurada materyal list var. Şurada da civata listesi. Bunların dışındakiler de yine kullanılmak istenirse kullanılabilir. Farklı farklı değişik listeler var. Buradan alıp Excel'e atarak bu listeleri kullanabiliyoruz.